Of this maze land and run. Please strike me down. Let me get closer to the light. Please strike me thunder, so I can be free. Get closer to the light.
Evet.
Please strike me thunder, so I can be free.
Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bildiğiniz üzere yeni güncellememiz geldi. Yeni adıyla Era haritasındayız arkadaşlar. Ee, doksan F P S ile oynuyoruz arkadaşlar. Yanlış duymadınız. doksan F P S ile oynuyoruz. Şöyle atlayanlar oldu. O bayağı kalabalık. O o oh my god. Dur şuraya geçelim. Bir silah bulduk mu tamamdır. Önümde bir silah var. Çok iyi. Şunu alalım. Önümüzde olan. Mermi kalmadı. Evet çok iyi. Tam üç yelek. Çok iyi. Bir silah lazım. Bir silah. Tamam buldum. Aman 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 sakin ol. Çıkmıyor ha, görüyor musun? Adama bak ya. Yatmış beni bekliyor. Geçmiş olsun. İşte. Dur sakin ol.
Hadi bakayım. No scope arkadaşlar. Buradan Erangel'le, buradan birisi D P ile sıkıyor ama yakalarsam kötü olur. dört x buldum. Önümde. Kilime gidecek. Kilimi çalarsa, kilimi çalarsa katliam çıkar. Selamun aleyküm. Her an karambole gidebilirim. Önümde. Abi üç x dürbün nereden geldi? Gözünü sevdiğim. Bu arada kilimi çalmışlar. Bundaki kostüm nasıl bir şeydi ya? Karga seti. He. Hmm. <laughs> Güzel setmiş ama ha. Ben kamuflaj sandım. Kamuflaj ne ara aldın dedim. Daha doğrusu. Şöyle bir sargı bezi basalım.
Arkadaşlar F P S görüntüsü gerçekten var ya, fevkalade. Çok güzel, e, görüntü. Şöyle sanki birisini gördüm, yok tamam. E, görüntü olarak var ya fevkalade, yani çok güzel. E, şu an çok zevkli bir şekilde oynuyorum. Ben çok beğendim. Çok akıcı gidiyor. Şöyle burada beş elli altı olması lazımdı. Hanginizdeydi? Sende değil. Sende de değil. Aa, sende de yok. Evet, devam edelim. Hızlıca devam edelim. Ha, buna hiç bakmadık. Buna hiç bakmadık bu arada. Aa, buna ne ara baktılar? Tamam. Tepede biri vardı bir de. No scope. Suz vurdum onu. Şöyle çıkalım bu tarafa.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim. Nereye geliyorsun? Ha? Nereye geliyorsun öyle? Bodoslama bana geliyor. <laughs> Yok böyle bir şey ya. Öyle bir gelişi vardı ki. Evet. Birisini gördük. O da beni gördü. Yedi bir tane. Bir tane daha yedi. Ee? Ee? Bir tane daha yedi. Ne oluyor lan? Vur vur düşmüyor lan. Ne oluyor? Aa. Baktan gözükmüyor. Ben var ya beş tanesi de kafa gitti bak. Ona beş tanesi de kafa gitti. O kadar söyleyeyim sana. Mermimiz de yok. Mermimiz de yok. Şöyle bakalım. Çok riskli. Bence oraya gitmemem gerekiyor. Şöyle tepeden alırsam onu ancak tepeden alırım.
Evet, sağa geçmiş. Soldaki yokmuş. Selamun aleyküm. <laughs> Yani sendeki reflekse bendeki ne acaba? Aa bak öldürdüm burada. Skopsuz öldürdüm burada. Ne lüt? Oo mermi. Mermi dedim, beni benden aldın kardeş. Canım benim. Canını yedim. Şöyle aşağı inelim. Ben ona ee, en az beş defa H S attım. Ama duvar arkasıymış. Ben atıyorum atıyorum düşmüyor diyorum. Niye düşmüyorsun kardeş? Niye düşmüyorsun? Halbuki baktaymış yani. Baktan gözüküyormuş. Ben de diyorum yedi halde niye böyle sabit duruyor? Çok iyi. Hızlıca çıkacağım buradan. Araba ver abi. Bu yani söylüyorum, tekrar tekrar söylüyorum. Görüntü çok güzel. Ee, öve bitiremiyorum. Tek sıkıntı her zamanki gibi loot. Ee, lootumuz kötü. Şurada araba olması lazım. Evet, ileride ama bayağı ileride. Şöyle arkama bakıyorum. Temiz gözüküyor. Hızlıca e, Pochinki tarafına doğru gideceğim. School Pochinki oynayacağım. E, loot, loot'ta sorun var. E, evet, lootumuz sorunlu. Mermi sıkıntımız var. Tam burada araba var. Arabaya bak be. <laughs> Vallahi antika arabaları gibi. Şuna binelim gidelim bakalım. Yorgunum bu arada arkadaşlar. Ee, bayağı yoruldum. Yayınlarımdan dolayı bayağı yorgunum. Ee, sabahın saat beşi arkadaşlar. Sabahın saat beşi kayıttayım. Ee, şöyle ses duydum galiba. Yok, tamam, temizmiş. Evet, burada çatışma oluyor. Evet, ses duymuşum. Ben de ses duydum ama ee, silah sesi gelmiyordu. Şu taraftan oynayacağım. Gördüm.
Evet, sağda var. Bomba var mı? Çok iyi. Ah. Bum. Havada patladı ya.
Mükemmel bir atlayış.
Nereye gidiyorsun kardeş?
Atladı. Evet, çok güzel bir atlayış.
Nereye? Onu bana söyle.
Herkes şaşkın.
Ee, canım benim. Moshi Scar. Ne öyle bir şey varmış ismi. Şöyle hızlıca bir çıkalım. Bu arada tekmiş. Ben kalabalık sandım. Şu, şuradan ses geldi. Oraya oynayacağım hemen. Gördüm galiba. Evet. Oo, o neydi la? O neydi öyle? Abi yok böyle bir şey. O neydi be? Buradan orası taksi elli lira yazar arkadaşlar. elli lira yazar. elli T L. Bak sisle boğuyorlar. Bak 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 bak. Bak. Selamünaleyküm de tekmiş lan. Ha, arkadaşı aşağıda baygın kaldıramamış. Aha, laga girdi. Ha tamam. Çok iyi. Şöyle yapalım. Bunları atalım. Çok iyiyiz abi. Şöyle devam edelim. Aşağıdaki arkadaşını bile e, kurtarmamış. <laughs> Şöyle onun lootunda da bir şey yokmuş. Ha buradaymış, pardon. Lootunda da bir şey yokmuş gerçekten. Abi birisini gördüm. Selamun aleyküm. Hemen bir rush yapalım.
Arkadaşına doğru gidiyordu galiba. Şöyle bir enerji basacağım. Evet, mermi. Acaba nereye gidiyordu bu? Çok merak ettim. Şöyle bir birinci şahıs duralım, tamam. Hızlı oynayacağım, hiç durmayacağım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sakin ol. Gel abi. Şöyle bir... Tamamdır. Bu kadar abi. Zorlamaya gerek yok. Sakin sakin. Haydi. O da onun arkadaşıydı. Şimdi anladım. Tamam. O da onun arkadaşıydı. Bak arkadan geldi. Ee, şimdi anladım. Benim yerim onlardan daha güzel. Ee, bayağı avantajlı oynayacağım bence. Şöyle. Evet gördüm. Oo, arabayla geliyorlar. Gel abi. Çok şanssızım abi.
Şimdi çok şanslıyım. Bu kadar. Arapların da içinden geçtik ya. Elime sağlık arkadaşlar. Çok çok teşekkür ederim. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.